Bize ismini söyler misin?
Eylül Ece Akdağ.
Eylül Ece kaç yaşında?
Dört.
dört yaşında. Ne yapacak bize?
Ee, ım,
Burada yazdığına göre dans edecekmişsin. Nasıl bir parça istersin? Yabancı mı, Türkçe mi?
Türkçe.
Türkçe bir parçada dans edeceksin, tamam mı? O zaman mikrofonu alayım dans edeceksen. Tamam mı? Hadi bakalım, aldım mikrofonu. Bir parça gönderin burada Eylül için. Alkışlıyoruz. Eylül dans ediyor. Vay. Zeytin limon arkanda, devam et.
Önce git kendinle barış, sonra kalk benimle yarış. Bu kadar ilgi senin neyine, kaşınıyordun habire. Sevdiysen, üzüldüysen, ne yapalım yani süzüldüysen.
Devam, devam.
Çok da umurumdu sanki, bir sen mi sevdin sandın sen. Pasaportunu verdim eline, postaladın gerisin geriye. Hadi bakalım köylü köyüne, bu da deli mi ne? Benim yukarıda Allah'ım var, senin eski defterlerin var. Bu madalyonun iki yüzü var.
Eylül'e bir alkış gönderiyoruz. Gel Eylül, gitme. Çok güzel oynadın. Bu oynamayı babandan mı öğrendin?
Ee, kendim öğrendim.
Baban öğretmedi mi? Ben sanki babandan öğrenmişsin gibi bir hava aldım.
Hayır, kendim öğrendim.
Kendin öğrendin, izleyerek mi öğrendin?
Hı hı.
Çok güzel öğrenmişsin. Hemen sana hediyeni veriyorum. Eylül'ün hediyesi ve seni de alkışlarla yerine ama, ama yavaş. Evet, çok güzel.